Gözünüz aydın, kutlu olsun.
Təşəkkürlər. Qarabağ Azərbaycandır. Çox sağ olun. Zəfər bizimdir.
Evet, zafer Azerbaycan'ın, zafer Azerbaycan'ın ve bakın binlerce dünya genelinde yaklaşık elli beş milyon Azerbaycanlı yaşıyor. Bunların otuz beş milyonu İran'da ve dünyanın dört bir yanında toplam elli beş milyon Azerbaycanlı için bugün bir bayram. Ve işte Azerbaycan'da tüm şehirlerdeki manzara bu. Bakın, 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 bakın. Şimdi sizlere bir aile yine ellerinde Azerbaycan Türkiye bayrağıyla bir aile. Gözünüz aydın, kutlu olsun.
Kutlu olsun, kutlu olsun. Çok mutluyuz, çok. Siz her zaman bizimle oldunuz. Biz de her zaman sizinle.
Her zaman yanınızdayım.
Her zaman, her zaman. İki millet bir devlet.
Evet, evet, evet. Gözün aydın.
Çox sağ olun, çox təşəkkür ederim.
Evet, şöyle devam edelim. Bakın herkes, herkes şu an.
Dünənki bayrağı da biz burada qaldırmışdıq Gəncə kəndi doqquzu günü.
Aynen.
Qələbə bizimlədir.
Aynen.
Uğurla irəli.
Bakın şu, şu, şu fotoğrafı göstermek istiyorum. Bakın bu şehitlerin intikamı alındı. Karabağ'da otuz bin şehit verildi ve şehitlerin intikamı alındı. Gözün aydın.
Yaşasın Azərbaycan xalqı, yaşasın türk xalqı, yaşasın prezidentimiz. Biz qürur duyuruq hərbiçilərimizlə, hər kəslə.
Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Şöyle devam edelim. Bakın coşkuyu ekranlarınıza getiriyoruz. Coşku işte bu. Azerbaycan'da büyük bir coşku var. Gel kardeşim gel. Gel, gözün aydın.
Eşq olsun Azərbaycan prezidentinə, eşq olsun əsgərlərimizə, eşq olsun Erdoğan'a. Təbrik edirəm Azərbaycan prezidentini, millətimizi, xalqımızı təbrik edirəm. Eşq olsun Azərbaycana.
Tabii Paşinyan bu anlaşmayı imzalamaya, ateşkesi imzalamaya, yenilgiyi kabul etmeye mecbur kaldı. Eşk olsun.
Çox sevinirik həqiqətən bütün ölkə olaraq. Hər kəsə təşəkkür, əsgərlərimizə, Allah şəhidlərimizə rəhmət eləsin. Şəhidlərimizə, prezidentimiz, hər bütün hər kəsə öz minnətdarlığımızı bildiririk.
Gözünüz aydın. Tabii Paşinyan mecbur kaldı dedik. Neden? Çünkü Ermeni ordusu tarihinin en büyük darbesini yedi. En büyük kaybını yedi. Ve mecbur kalan Azerbay- Azerbaycan'ın ilerleyişi karşısında mecbur kalan Paşinyan yenilgiyi kabul ettiğini tüm dünyaya ilan etti. Tabii Azerbaycan'ın demir yumruğunun indiğini de söyleyelim. Şöyle göster Ömer. Ömer göster bakın. Coşkuya bakın. Coşkuya, coşkuya, coşkuya.
Bütün Azərbaycan xalqını bu müharibə qalib təbrik, təbrik edirəm. Hamınızı Allah can sağlığı versin. Cənab Ali Başkomandanımıza Allah can sağlığı versin. Minnətdaram, çox sağ olun.
Gözünüz aydın. Herkes arabalara doluşmuş. Herkes arabalara doluşmuş. Herkes, herkes, yüz binler, milyonlar.
Herkes arabalarında bakın. İşte coşku, işte coşku bu. Gözün aydın.
Gözümüz aydın. Ali Başkomandanımız sağ olsun, var olsun. Erdoğanımız, Əliyevimiz. Allah şəhidlərimizin ruhunu şad eləsin. Min şükür torpaqlarımız alındı.
Paşinyan perişan oldu.
Paşinyan ölsün, yox olsun. İti qovan kimi qovduq onu Ermənistandan da.
Evet, evet. Paşinyan hakikaten büyük darbe yedi. Büyük darbe yedi. Gözünüz aydın.
Gözümüz aydın, gözümüz aydın. Herkesi təbrik eləyirəm. Yaşasın Azərbaycanımız, yaşasın ordumuz. Çox sevincliyik. Biz həmişə deyirdik ki, yataq, qalxaq ki, qələbə sevinci ilə qalxaq və o gün bizə qismət oldu. Yaşasın İlham Əliyev, yaşasın Azərbaycanımız.
Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan, Türkiye kardeşliği. İşte bakın burada herkes çağırıyor tabii, herkes konuşmak istiyor. Çünkü konuşmak için otuz yıl beklediler. Buyurun.
Nə deyim? Allah canlarına dəyməsin. Allah Azərbaycan ordusunu saxlasın. Bizim bir sevincimiz nə desən dəyər. Allah prezidentimizi canını sağ eləsin. Bütün jurnalistlərin, orduda əziyyət çəkənlərin Allah hamınızı qorusun. Elə iminli sənin, iminli bu qardaşın. Məni də orada görsədərsiz.
Evet, şöyle devam edelim. Ömer devam et.
Biz şehitlerimize borçluyuz ve şehitlerimizi hürmetle anlıyoruz. Ee, şehit ailelerine buradan sesleniyorum ki evlatlarınız, aileniz bizlere emanettir. Tebrikler Azerbaycan ve Türkiye.
Evet, şehitlerin kanı yerde kalmadı. Bakın şehitlerin kanı yerde kalmadı.